Değerli SuperHaber TV izleyicileri, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Bey ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yaklaşık 3 dakika sonra buraya gelecekler. İşte hazırlıklar artık son safhada. Bakın size SuperHaber TV farkıyla bu canlı yayını yapıyoruz. Buraya çok sayıda vatandaşlarımız biriktiler ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Bey ile Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Bey'i bekliyorlar. Son derece güvenlik önlemleri alındı. Burada Türkler coşkulu, heyecanlı. Evet, neler söyleyeceksiniz? Canlı yayındayız.
Ben Türkiye'yi çok seviyorum.
Evet, Türkiye'de askerlik yaptınız.
Ağrı'da yaptım.
Erdoğan, seni seviyorum.
Yine yaparım askerlik.
Seni seviyorum Erdoğan.
Evet.
3 sefer yaparım.
Evet, gördüğünüz gibi değerli SuperHaber TV izleyicileri, burada bulunan özellikle Mardinli vatandaşlarımız gelecek olan Türk heyetini bekliyorlar. Bakın bayraklar astılar. Sizlere hemen buradaki son hazırlıkları göstermek istiyorum. Son derece yoğun güvenlik önlemleri alındı. Bakın buradaki bulunan bazı din görevlileri de var. Evet. Değerli SuperHaber TV izleyicileri, size şunu söyleyebilirim. Nerede bir Türk varsa orada heyecan var. Nerede bir Türk varsa orada coşku var. Nerede bir Türk varsa orada sevgi var, saygı var. Nerede bir Türk varsa orada ay yıldızı bayrağımız var. Görüyorsunuz. Heyetimiz geldi ve SuperHaber TV farkıyla sizlere bu canlı yayını yapıyoruz. Bakın görüyorsunuz değerli SuperHaber TV izleyicileri. Hemen heyetimiz burada. Bakın görüyorsunuz Fuat Oktay Bey geldiler. Mevlüt Çavuşoğlu Bey ile beraberler. Değerli SuperHaber TV izleyicileri. Heyetimizi coşkulu bir şekilde karşılıyorlar bakın. Kalabalık bir heyet halinde geldiler. Bakın coşkuya bakın değerli SuperHaber TV izleyicileri. Görüyorsunuz Türkiye diye inliyor Beyrut sokakları değerli izleyiciler. Evet, heyetimiz geldi. Medya mensupları da geldi bakalım. Ne açıklama yapıyorlar diye.
Flag please, flag please.
Sizlerin kokusunu reise götüreceğiz.
Allah razı olsun inşallah.
İnşallah.
Evet, açıyoruz arkadaşlar. Geniş çalışıyoruz. Geniş çalışıyoruz. Açın, açın, açın.
Değerli SuperHaber TV izleyicileri, çiçeklerle karşılandılar görüyorsunuz.
Abi çok yakın çalışıyorsunuz ya bak.
Abi bak arkadaşlar bak canlı yayındayım göremiyoruz ki biz. Canlı yayındayım lütfen. Canlı yayındayım. Canlı yayındayım.
Oğlum abi.
Biraz geniş çalışın arkadaşlar. Biraz geniş. Canlı yayındayım lütfen.
Önümü kapatmayın. Gel abi, gel abi, gel gel.
Canlı yayındayım. Canlı yayındayım.
Geriye doğru.
Biraz daha geriye doğru lütfen. Ya dokunmam. Dokunmam. Yemin ederim dokunmuyorum. Yemin ederim. Yemin ederim dokunmuyorum.
Abi çok öne girip
Canlı yayındayım lütfen.
Evet buyurun devam ediyoruz. Buyurun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Alacağız, alacağız. Fatih.
Buradayım, buradayım.
Ve bizim fotoğrafçımız çekin gelin.
Tamam, bırakın, bırakın, bırakın. Ver ben alayım.
Tamam, çekelim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Canlı yayındayız lütfen.
Canlı yayındayız.
Canlı yayındayız. Lütfen müsaade eder misiniz? Canlı yayındayız. Canlı yayındayız.
Çıkıyoruz. Hadi çocuklar siz de koşun.
Canlı yayındayım lütfen.
Bir kenar alalım. Canlı yayın yapıyoruz.
Beyefendi canlı yayındayız.
Kenara lütfen.
Canlı yayındayız lütfen müsaade edin. Canlı yayındayız.
Al o zaman. Al o zaman abi. Canlı yayındayım ya. Canlı yayındayım. Ne istiyorsun?
Kapatıyorsun geri gitsene. Kurban olayım. Ya abi sağlı sollu durun, görmüyoruz ki bir şey.
Basın biraz kenara gelebilir mi? Basın şöyle kenara gelebilir mi? Biraz kenara. Biraz daha geri.
Gündem Erdoğan!
Türkiye'nin desteği devam ediyor. Önemli bir ziyaret gerçekleşmişti. Cumhurbaşkanı Beyrut'ta Spears Caddesi'nde Türkiye kökenli
Hemen ilgilenelim. Buyurun efendim.
Canlı yayındayız lütfen. Canlı yayın.
Lübnan bayrağı görüyoruz. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan
Canlı yayın, canlı yayın.
burada insanların ellerinde
Canlı yayın, canlı live.
Değerli SuperHaber TV izleyicileri, gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Mevlüt Çavuşoğlu coşkuyla karşılanıyor. Burada bulunan, burada yaşayan, Beyrut'ta yaşayan Türk kökenli vatandaşlar Lübnan'ın Türk bayraklarıyla Fuat Oktay ve Mevlüt Çavuşoğlu'nu coşkuyla karşılıyorlar. Biz de sizlere SuperHaber TV farkıyla bu canlı yayını yapıyoruz. Görüyorsunuz büyük bir ilgi var, büyük bir sevgi var. Her tarafta Lübnan bayrakları ve Türk bayrakları var. Bütün gençlerin, bütün insanların ellerinde bayraklar var. Bakın görüyorsunuz bayraklarla bu coşkulu gelişi, bu geliş coşkuyla kutluyorlar. Bakın çok medyanın da büyük yoğun ilgisi var. Medyada yoğun bir ilgi gösteriyor sizlere SuperHaber TV farkıyla. Bunu gösteriyoruz bakın. Yoğunluğu göstermek için biraz geri çekildik. Fuat Oktay Bey ile Mevlüt Çavuşoğlu Bey biraz zor yürüyorlar bakın değerli izleyiciler.
Ya yaşasın Türkiye! Yaşasın Türkiye! Yaşasın Türkiye!
Türkiye! Türkiye! Türkiye! Türkiye!
الله أكبر. الله أكبر. افتح طريق يا عم. يلا ورا. افتحوا طريق يا شباب. افتح طريق. يلا. عمل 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 عمل، صلي على الحبيب. عرض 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 عرض.
Dur kardeşim,
çekilsin ya. أكبر. بسم الله. الله الله أكبر. بسم الله. الله أكبر. بسم الله. الله أكبر. يا الله. بسم الله. الله أكبر.
Değerli SuperHaber TV izleyicileri, gördüğünüz gibi büyük bir izdiham yaşandı. Burada ellerinde Türk bayrakları, Lübnan bayrakları olan burada yaşayan Türkler Fuat Oktay ve Mevlüt Çavuşoğlu'nun gelişini coşkuyla karşıladılar. Görüyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan talimatıyla Beyrut'a gelen Türk heyetinin son durağı işte bu burada bulunan Mardinlerin olduğu dernekti. Burada şu anda büyük bir coşku var. Büyük bir sevgi gösterisi var. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı büyük bir sevgi gösterisi var. Heyete karşı büyük bir sevgi gösterisi var. Şimdi hatıra resimler çekiliyor. Biz de sizlere SuperHaber TV farkıyla bu tarihi anları aktarıyoruz.
Haydar gene sen yakın. Allah belalı. Şey canlı.
Çok değerli Lübnanlı kardeşlerimiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Recep Tayyip Erdoğan'ın sizlere Cumhurbaşkanımızın ve Türk milletinin geçmiş olsun dileklerini ve başsağlığı dileklerini iletmek üzere bugün buradayız. Dışişleri Bakanımız da Birlikte Lübnan, Türkiye Dostluk Derneği Başkanımız da parlamentodan birlikte.
اليوم جيت لعندكم لحتى أوصل تعازي ومواساة لكم عن باسم الرئيس رجب طيب أردوغان. الحمد لله على السلامة.
Sizlere yürekten selamlarımı iletiyoruz. Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın en kalbi selamlarını iletiyoruz. Tüm Lübnanlılara. Gencine, yaşlısına kadar tüm Lübnanlılara Cumhurbaşkanımızın ve Türk milletinin yürekten selamlarını iletiyoruz. Tekrar başınız sağ olsun, geçmiş olsun.
بدي أوصل تعازي لكم مرة ثانية من الرئيس رجب طيب أردوغان، الحمد لله على السلامة. وأنا اليوم موجود هون مع وزير الخارجية ورئيس مؤسسة الصداقة اللبنانية التركية بالبرلمان. جيت لحتى أوصلكم أطيب التمنيات من الرئيس التركي.
Bizler sizi çok seviyoruz. Lübnan'ı seviyoruz. Lübnanlıları seviyoruz. Buradaki patlama bizi en az sizin kadar derinden etkiledi. Derinden yaraladı. Yaralarınızı sarmak üzere buradayız. İlk andan itibaren Türkiye olarak yanınızdayız. Arama kurtarma ekiplerimizle, gıda yardımlarımızla, doktorlarımızla, her türlü desteğimizle, hastanelerimizle yanınızdayız. Bundan sonra da sonuna kadar bu yaralar sarılana kadar da yanınızda olmaya devam edeceğiz.
من اليوم نحن بنحبكم كثير، وبنحب الشعب اللبناني كثير، وبنحب الدولة اللبنانية. ومن يوم الأول للانفجار كنا الدولة السباقة بالمساعدات للدولة الشعب اللبناني.
Sizlerden bir isteğimiz var bizim. Birlik olun, beraber olun, güçlü olun, dayanışma içerisinde olun. Bir ve beraber olduğunuz sürece çok daha güçlü bir Lübnan'la geleceğe yürüyeceksiniz. Biz de sizinle birlikte sonuna kadar birlikte yürüyeceğiz. Biz kardeşiz, biz biriz, biz beraberiz, biz bir aileyiz. Bir ailenin uzuvları gibiyiz. Hiç kimse ama hiç kimse bu uzuvlardan herhangi birini diğerinden ayıramaz. Bizi de birbirimizden hiç kimse ayıramayacak. Hem güzel günlerimizde hem sıkıntılı günlerimizde bugün olduğu gibi her zaman bir ve beraber olacağız inşallah.
بدي منكم موحدين متضامنين. نحن رح نضل داعمينكم دائما، ونحن كلنا بتكونوا متضامنين وموحدين رح نكون أقوى ورح نكفي إلى لبنان أكبر ان شاء الله.
يعيش الرئيس أردوغان.
Bundan sonra da sonuna kadar da inşallah bu yaralar sarıldıktan sonra da yine bir ve beraber olacağız. Yine sizinle olacağız. Lübnan'da olacağız. Siz de Türkiye'de olacaksınız. Kardeşliğimiz daha da pekişecek. Siz ne kadar iyi olursanız bizler de o kadar iyi olacağız. Bak şöyle şu güzelliğe. Türk bayrakları ve Lübnan bayrakları yan yana. Bir ve beraber ve dayanışma içerisinde birlikte dalgalanıyor. Biz birlikte güzeliz, birlikte daha güçlüyüz ve birlikte çok daha güçlü olacağız inşallah. Çok daha Çok daha iyi günlerde bir ve beraber olmak ümidiyle hepinizi yürekten selamlıyorum.
Ne mutlu Türkiye.
Bir kez daha Cumhurbaşkanımızın selamlarını, milletimizin, Türk milletinin selamlarını
Erdoğan! Tayyip! Erdoğan! Tayyip! Erdoğan! Recep Tayyip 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 Erdoğan!
خلينا نحن الزراعة اللي صارت اليوم.
Erdoğan!
نستمر بدعم سعادة الوزير، وزير الخارجية مولود چاوشوغلو عنده كلمة لكم.
Çok kıymetli vatandaşlarımız, kardeşlerimiz ve Lübnanlı kardeşlerimiz, ben de sizleri sevgiyle selamlıyorum. Bugün özellikle sizlerin yanında olduğumuzu göstermek için Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızla birlikte geldik. Biz Lübnan'da Sünni, Şii, Hristiyan veya Arap, Türk vesaire gibi ayrım yapmıyoruz ve tüm Lübnan halkının yanındayız. Ama aynı zamanda Lübnan'da ve dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın, Türklerin ve Türkmenlerin de sonuna kadar yanındayız.
اليوم جينا مع نائب رئيس الجمهورية رئيس لحتى نوصلكم مواساتنا وتعازينا ونتمنى لكم الشفاء للجرحى. ونحن اليوم متضامنين مع جميع فئات الشعب اللبناني، إن كان مسلم أو مسيحي أو درزي أو من جميع الأطياف. نحن كمان داعمين للشعب التركي والتركمان وين ما كانوا بالعالم.
İnşallah ben Türk'üm, Türkmenim deyip de vatandaşı olmayan, vatandaşlık almak isteyen kardeşlerimize de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını vereceğiz. Bu Cumhurbaşkanımızın bizlere talimatıdır.
بتعليمات من رئيس الجمهورية نحن حنعطي الجنسية للمواطنين الأتراك اللي ما حصلوا على الجنسية واللي من أصل تركمان، حنعطيهم الجنسية بتعليمات من الرئيس التركي ومن رئيس الوزراء.
İnşallah en kısa zamanda tekrar sizlerle beraber olmak için geleceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağ ve salim kalın inşallah.
إن شاء الله تعالى بعد اللقاء يلا مع السلامة.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah!
Bizim okçularla bir merhabalaşalım.
Değerli SuperHaber TV izleyicileri, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Bey ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu burada bulunan Lübnan asıllı Türklere konuşma yaptılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan selamları ilettiler ve şimdilik de buradan da ayrılıyorlar. Biz de SuperHaber TV farkıyla size bu yayını yaptık. Merhaba.
Please, please. Question.
Abi, abi, abi. Abi ne haber? Canlı yayındayım. Eyvallah. Görüşürüz. Sağ ol. Gördüğünüz gibi bir teyzemiz Fuat Oktay Bey'den bir takım istekleri var. Görüyorsunuz SuperHaber TV farkıyla sizlere bunu aktarıyoruz. Değerli SuperHaber TV izleyicileri nasıl seviniyor görüyorsunuz. Yaşlı bir Lübnanlı vatandaşımız sevgisini Fuat Oktay Bey'e bu şekilde gösteriyor. Bakın görüyorsunuz. SuperHaber TV farkıyla sizlere bunu aktarıyoruz. Fuat Oktay Bey burada yıllardır yaşayan teyzemize sarıldı. Saatlerdir bekliyordu. Sevgisini nasıl gösteriyor bakın görüyorsunuz.
Tamam. Tamam arkadaşlar, tamam. Al teyze, al teyze.
Ramazan. Değerli SuperHaber TV izleyicileri, Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan SuperHaber TV farkıyla sizlere Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Bey'in ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun buradaki temaslarını aktardık size. Gördüğünüz gibi coşkulu vatandaşlarımız heyeti nasıl seviniyor bakın yaşlı teyzemiz.
Şu anda işte ellerinde sizler de görüyorsunuz. Türkiye bayrakları bulunuyor.
Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Recep Tayyip Erdoğan. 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 Recep Tayyip Erdoğan.
Değerli SuperHaber TV izleyicileri, Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan Cumhurbaşkanı Danışmanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun temaslarını sizlere aktardık. Hepinize teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. SuperHaber TV YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Buradaki özel haberlerimiz, özel yayınlarımız SuperHaber TV farkıyla devam edecek. Hepinize teşekkür ederiz.